Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yine çok güzel bir modelle geldim. Ee, bu modelin yapım aşamalarını püf noktalarıyla beraber e, göstermeye çalışacağım. Göstermeye başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz e, abone olursanız ve aşağıdaki zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir de aşağıdaki paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdi yapmaya başlayalım. Ben bu şekilde zürafasını yapıp hazırladım. Şimdi modelimizi yapmak için e, ilk yaptığım zürafaya ipimi sabitleyip düğüm attım. Yanındaki zürafaya geçiş yapıp buraya bir tane zürafa yapalım. Biraz büyük olsun, şöyle büyük gözleme şeklinde. Bu yaptığım zürafanın içerisine geri dönüyorum. Şu şekilde. Buraya altı tane pırpır yapalım. Bu pırpırlar modelimizi oluşturacak. üç tane oldu. Devam edelim. dört, beşinci pırpır yapıyorum. beş tane pırpır yaptım. Son bir tane daha yapalım. Son pırpırı son pırpıra geçiş yapıyorum. Üstüne pırpırın üzerine çıktım. Şu şekilde. Buraya yine bir tane pırpır yapalım. Bu pırpırın yanına bir tane de kısa pırpır yapalım. Şu şekilde bir uzun bir kısa olmuş oldu. Kısa olan pırpırın üzerine geri çıkıyorum. Yine buraya bir uzun bir kısa pırpır yapalım. Şu uzun pırpırımız olsun. Yanına kısa pırpır yapalım. Şu şekilde. Tekrar aynı işlemi yapalım. Bir uzun bir kısa.
Yanına kısa pırpır yapalım. Toplamda beş sıra olması lazım. Bakalım ilk yaptığımızla beraber bir, iki, üç, dört, son kez beşinci için pırpırın üzerine çıktım. Buraya son yaptığımız sıranın pırpırlarının eşit olmasını istiyorum. Uzunluk derecelerinin. bir ve ikinci pırpırımı da yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi ipimizi keselim artık. Tekrar bir tane daha yapalım. Bunun için ara boşluğunu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zürafa bıraktım. yedinci zürafaya ipimi sabitleyeceğim. Bu şekilde fazla ipimizi keselim. Aynı şekilde yedi ile sekizinci zürafaya bir tane gözleme yapalım. Bu yaptığım gözlemenin içerisine geri dönüyorum. Buraya altı tane pırpır yapalım. iki, üç, dört, beş ve son pırpırımızı yapalım. altı tane pırpır yapmış olduk. Bu yaptığım altı pırpırın son yaptığım pırpırın içerisine geçiş yapıp tepesine çıkıyorum. Aynı burada yaptığımız gibi ilk önce uzun pırpır, daha sonra yanına kısa pırpır yapalım.
Kısa pırpırın içerisinden geçiş yapıyorum. Şu şekilde bir tane uzun pırpır yaptım. Yanına bir tane kısa pırpır yapalım. Devam ediyorum. Bir tane uzun pırpır, yanına kısa pırpır yaptım. bir, iki, üç, dört. Son pırpırımızı yapalım. Kısa pırpıra geçiş yaptım. Buraya son olduğu için ikisini de eşit uzunluklarda, ikisini de eşit yapıyorum. Şu şekilde İpimi keseyim artık. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. E, dilerseniz ben biraz yapayım. Yaptıktan sonra bu aşama bitince diğer aşamayı birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, modelimin ben bu aşamasını tamamladım. Şimdi ikinci aşamasını yapalım. Bunun için yazmamızı geri döndürüyoruz. Örneği bu taraftan yapacağız. Bunun için burada altı tane pırpır yapmıştık. Son kalan beş tane pırpırın üzerine örneğimizi yapalım. İlk pırpıra ipimi sabitliyorum. Fazla ipimi keseyim. Buraya bir tane, yanındaki pırpıra bir tane zürafa ile geçiş yaptım. Tekrar öteki pırpıra geçiş yapıyorum. Tekrar geçiyorum. Son pırpıra da geçiş yapıp buraya bir tane zürafa yaptım. İlk yaptığım zürafanın içerisine geri dönüyorum.
Buraya geri döndüm. Şimdi buraya bir tane pırpır yapalım. Tekrar yanındaki zürafaya geçiş yapıp eksilterek devam ediyorum. Son pırpıra da zürafamı yaptım. Aynı şekilde pırpırın yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Şu şekilde. Yine buraya bir tane pırpır yapalım. Devam edelim. İki tane zürafamız kaldı. Bu iki zürafayı da yaptıktan sonra aynı işleme geri dönüyorum. Bir tane pırpır yapalım. Şöyle. Son bir tane zürafamız kaldı. Buna da geçiş yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Buraya son pırpırımızı yapalım. Şu şekilde. Yanındaki yaptığımız köprü gibi olan yere ikinci pırpıra bunu birleştirelim. Örneğimizi. Arasını ayarlıyorum. Fazla gergin olmasın diye. Şu şekilde ayarladıktan sonra düğümümü pekiştirdim. Bir tane de diğer rengimizle yapalım. Bunun için mor rengimle devam etmek istiyorum. İlk süra, ilk pardon pırpıra ipimi sabitliyorum.
Bu yaptığımız pırpırların üzerine zürafa yapıyoruz. İlk zürafamı yaptım. Yani buraya bademler oluşturacağız. dört tane zürafadan oluşan bir badem şekli olacak. İlk yaptığım zürafaya geçiş yapıyorum. Şu şekilde. Buraya bir tane pırpır yapalım. Yanındaki zürafaya geçiş yaptım. Tekrar devam ediyorum. Son zürafamı da yaptım. İlk yaptığım pırpırın yanına zürafaya geçiş yapıyorum. Şu şekilde. Buraya yine bir tane pırpır yapalım. Devam ediyorum. Badem şeklimiz yavaştan oluşmaya başladı. Tekrar geçiş yaptım. Aynı şekilde pırpır yapıyorum. Son bir zürafamız kaldı. Ona da geçiş yaptım. Son kalan zürafamıza pırpırımızı yapalım şu şekilde. Aynı şekilde yanındaki uzun yaptığımız pırpırlara ipimi sabitliyorum. Arasını ayarlayalım. İpimizi pekiştirmeden önce şu şekilde düğümümüzü sıklaştıralım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam edecek. E, dilerseniz ben diğerlerini de tamamlayayım. Tamamladıktan sonra modelimin son halini sizinle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimin son hali bu şekilde.
Bir de bu şekilde bakalım. Ekran görüntüsü alıp yapmak isteyenler için bir miktar tutayım. Ben sarıyla morun uyumunu çok yakıştırdım. Siz de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Tek renk yazmalarınıza da olabilir. Çiçekli yazmalara da gayet gidebilecek bir model. Hem sıralı hem ağır model isteyenler için bir seçenek olsun. Umarım modelimi ve anlatımı beğenmişsinizdir. E, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa lütfen yorumlarda belirtin. Eğer hala abone olmadıysanız lütfen abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.